Merhaba. Bu videoyu abone olanlar için atıyorum. 24 abone özel. 19 aboneydim eskiden. O gelen 5 kişiye çok teşekkür ediyorum. Yani <clears throat> şey yaparsınız. Çok teşekkür ediyorum. Ve çok mutluyum. Çünkü 24 abone olmuşum. Bu 5 kişinin adına, 5 kişinin değil, takipçilerimin adına şey yapacağım. Bir tane oyuncak videosu. Yani siz yorumlara bir şey yazacaksınız ya da şey yapacaksınız. Video çekebiliyorsanız YouTube'a atarsınız. Çünkü yorumlar devre dışı olmasa şey yapardım da. Neyse, bu videoyu attığımda yorumlar zaten devre dışı olmayacak. Oradan <sighs> söyleyemedim. Yorumlar zaten devre dışı olmayacak. O yorumlara hangi video çekeceğimi yazarsınız. O 24'ünde 24 günde yapacağım. Ha, sözüm söze de. Söz verdim. Ha, söz verdim. 24 gün içinde <clears throat> şey yapın. Bütün takipçilerim, yani abone olanlar yorumlara bir tane video yazsın. En istediğiniz videoyu <sighs> en istediğiniz <clears throat> yapmamı istediğiniz şeyi yazın. Ben de onu çekeyim. Bu arada yeni video da atacağım. Yarın ya da başka bir gün, pazartesi günü falan. Annem hasta olmasaydı şey yapacaktım. Wednesday gibi giyinecektim. Sonra şey yaptım. Şey var ya. Dance, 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 my hands, hands, hands. O var ya. Onu Wednesday gibi çekecektim. Ama annem hasta. Tamam mı? O yüzden bunu yapamadım. Onun için de özür dilerim. Annem düzelsin. Onu hemen yapacağım. Düzeldiği gün yapacağım bak. Ve bir şey çizdim. Orada duvarıma astım. Dolabımı göstereceğim. Şu an dolabım bir sürü şey tutuyor üstünde. Daha bir şeyler de yapıştıracağım. Ama şu an göstereyim size. Şurada bir sürü şey var. Bu da Wednesday. Daha bugün yaptım.
Dolabımın üstündeki yani evimizi gösterdiğim videonun videosu da şey yapacak. Onu da bugün atacağım. Bu video bitince atacağım. <clears throat> Evimizi göstereceğim. Eskiden böyle uzun videolar çekmeyi bilmiyordum. O yüzden daha yeni başlamıştım YouTube'a. O yüzden fazla bir şey gösteremiyordum yani. O yüzden de kısa videolarla. Hep böyle kısa videolar var kanalımda. Onları görürsünüz. Fazla uzatmak istemiyorum. Burada videoyu bitiriyorum ama burada videoyu bitiriyorum ama yine video çekeceğim. Bu bitsin, bir tane daha video çekeceğim. Bay bay. Çok kötü. Neyse ben videoyu kapatayım. Bay bay. Sonra yine video atıyorum. Yani hemen attığımda öbür videoyu da görürsünüz inşallah. Bay bay.